Şu an ben Busan'a bağlı bir yerde kalıyorum ve otobüsteyiz. Busan'a doğru gidiyoruz. Yanımda Türk arkadaşlar var. Türk arkadaşlarla beraber küçük bir böyle Busan turu yapacağız. Size Busan'ı göstermek istiyorum. Şimdi otobüse bindik ama bu wonlar benim kafamı çok karıştırıyor. <laughs> Çok fazla sıfırları var. O yüzden ne kadar para verdik bilmiyorum. 2000 won verdik sanırım. 2 para. 2 para verdik sanırım otobüse. Bilmiyorum. Wonları öğreneyim, anlatacağım size. Çok karışık çünkü. Öğrendiğimde anlatacağım sizlere de. Gidelim bakalım bizi neler bekliyor bugün. Şimdi indik otobüsten. Bakalım nereye gidiyoruz. Burası neresi bilmiyorum. Şöyle bir otobüs durağı gibi duruyor. Yani otobüs durağı. <laughs> Otobüs durağı gibi durmuyor. Direkt otobüs durağı ve buradan sanırım aktarma yapacağız. Çünkü burası nasıl bir yer? Boş bir yer. Bir şey yok, şehir yok burada. Neredeyiz biz ya? Ben bir öğreneyim nerede olduğumuzu. Ya öğreneceğiz yavaş yavaş. Sonuçta keşfederek, deneyerek, gezerek öğreniyoruz. Aktarma yapıyoruz şu an. Başka bir otobüse geçiyoruz böyle. Arkadaşlarla. Hadi bakalım devam edelim.
Let's go. Şöyle
Şu an Nopo istasyondayız. Busan'ın aktarma merkezi. Buradan merkeze de gidebilirsiniz. Busan'a bağlı diğer yerlere de gidebilirsiniz. Yangsan'a da gidebilirsiniz. Bilet fiyatları da işte 2000 won. 2000 won. 2000 won mu ediyor? Tamam. Şey yapayım. Direkt çekerken göstereyim. Hani kartı basarken göstereyim. Bakalım siz ne kadar anlayacaksınız. Gidiyoruz işte böyle bir yer. İstasyon, aktarma merkezi. Bakalım Busan nasıl bir yer? İlk defa Busan'a gidiyorum ve bunu çekmek istedim sizlere. Yani gittikten sonra değil de güzel bir yer olduğunu biliyorum. Ve Kore'nin İzmir gibi olduğunu duydum. Yani havası daha sıcak diğer yerlere göre. Mesela Seul, İstanbul gibi bayağı böyle anılıyor. Kalabalıklığıyla, işte o şaşasıyla, yüksek gökdelenleriyle. Ama Busan daha böyle benim yaşadığım yerde dahil İzmir gibi. Hani daha tatil beldesi gibi. Deniz, kum, güneş de var burada. Havası da biraz fark ediyor diğer yerlerden. Bakalım Busan gerçekten İzmir gibi mi? Aa, <laughs> 1600 won. 1600 won bastım. Metroyu kaçırdım. 1600 won bastım metroda Busan'a gitmek için. 1600 won da ya bir para, bir buçuk para. 1,5 TL gibi düşün. 1,5 TL. 1500, bilmiyorum, çeviremiyorum şu an ama çevirirsiniz. 1600 won bastım. Metrodayım. Devam edelim.
Bindik bakalım metroya. Metro böyle bu şekilde. Kadınlar özel mi ya? Hamileler özel. Adamın valizi şeye sıkıştı, kapıya sıkıştı. Kapıda tam kapanıyordu böyle. Adam valiziyle falan açmaya tutuyordu. Açmaya çalışıyordu. Konuşamadım. Bizimkiler de yardım etti. Adam da kahraman mısınız falan. Muhammed Ali falan onu anlatıyorlar. Biz diyorlar kahramanız.
네, 지금 킥복스.
Kickbox.
네, 안 돼.
Ne anlatıyorsunuz?
<laughs> 나는 안 돼.
Muhammed Ali falan diyorlar. Biz diyorlar yardımseveriz. Ne diyorsunuz ki? Yardımseveriz diyorsunuz. <laughs> Onları çekemiyorum çünkü Koreliler çok hoşlanmıyorlar böyle kameralardan şeylerden. Dayı bir de. Ama bayağı şu an sıcak ilişkiler kuruyoruz. Kore'yle ilişkilerimiz çok sıcak şu an. Bayrakları sordular dayıya. Türkiye bayrağı ve Azerbaycan bayrağı. Ama adam bilmiyor. Bayraklar hakkında hiçbir fikri yokmuş. Toki diyorlar Türkiye'ye. Toki deyince anlıyorlar. Ama bayraklarımızı bilmiyorlar. Biz de saçlarımı çok sevmiş bu yaşlı çift. Nereli olduğumu sormuşlar. Ben de dedim ki Kamsamira. Teşekkür ettim onlara. Sağ olsun. Hala saçlarıma bakıyorlar. <laughs> Güzel bir şey böyle saçlarına dikkat çekmek. İletişim kuruyorlar. Yanına gelip konuşuyorlar. Aa, gerçek mi saçların falan diye. Seviyorum o yüzden bu saçlarla gezmeyi. Böyle değişik saçlar yapmayı. Bir de Kore'desin. Hani çok fazla saçları birbirine benziyor. Saç renkleri hemen hemen aynı. Sadece boyatanların farklı. Onun dışında genetik çeşitlilik yok. Saç renkleri aynı herkesin. Kuzey Kore gibi aslında burası da. Erkeklerin mesela saç renkleri aynı, saç modelleri aynı. Çok yakın. Moda da var. Modaya da uymak için aynılar. Hatta buraya gelen Türkler de aynı oluyor. Türk kızları. Çok Koreli'ye benziyorlar. Anlamadım yani Koreli'ye benzedikleri için mi buradalar yoksa burada işlemler yaptırıp mı Koreli'ye benziyorlar bilmiyorum. Bakalım ben buradan giderken Koreli'ye benzeyecek miyim? Hiç ihtimal yok. Hiç Kore'nin güzellik algısına uymuyorum. Bakacağız. <laughs> İniyoruz şimdi. Şimdi biz Yangsan'dan Busan'a geldik. Metro istasyonundayız. Busan'ın en ünlü caddesine gidiyoruz şimdi. Neydi ismi caddenin ismi?
Sanmıyorum.
Samyon. Samyon'a gidiyoruz şu an. Hadi bakalım.
Benim tam da muhatap olacağız şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Dışarıda adam var, gel dışarıda. Çıkış nerede?
Aa, burası çok güzel.
Ya.
Ne burası?
Aa, 9-11'e çıktık.
Oha, bulduğum şeye bakın.
2'ye çıkmamız lazım.
Bulduğum yere bakın. Ağaç bunlar.
Burası neresi?
Ağaç gibi ya. Neresi burası? Çok iyi değil mi? Amazon ormanındaymışım gibi.
Aa, 1 2 3. Bu tarafta 2'den çıkacağız.
Amazonlar.
Gel gel.
Bir şey diyeceğim. Saksıdaki çiçekler, böyle bir şeyler, bitkiler. Saksıya koymuşlar bunları böyle. Saksılarda bunlar. <laughs> Kore işte ya. Abi Kore ya. <laughs> Kore yani. Güzel, severiz. Şurada şöyle giysiler falan var metrolarda. İlginç. Ay, pardon da diyemedim.
Aa, arka tarafta ya.
Böyle bir... Nereden çıkıyoruz?
Nereden çıkıyoruz, nereye gidiyoruz? Biz çıkışı bulursak. Renkli bir yere geldik ama anlamışsınızdır ne kadar merkezi bir yere geldiğimizi daha metrodan. Burada bir dayı var. Dedik ki dilenciliğin hakkını veriyormuş. Homeless değil, dilenci. Öyle yol kenarlarında, istasyonda satış yapılan yerler var. Şu anda Samyong'da indik. Burası Busan'ın en meşhur caddesi. En böyle alışveriş merkezlerinin falan olduğu, en canlı olduğu yermiş. Böyle caddeler. Bu şekilde. Canlı bir yer. İlk defa Kore'de bu kadar canlı bir yere geldim bu arada. Ben Daegu'yu gezdim. Şu an Busan'dayım. Daegu biraz daha sakin bir yerde. Bir tane gölü vardı. Böyle caddeleri var. Samyang burası. Gayet güzel, hareketli bir yer. Yemekçiler var. İnsanlar gördüğünüz gibi kalabalık. Bir şey diyeceğim. Kızların saçları çok güzel. Çok bakımlılar. Ben biraz bu saçta kötü hissettim ya. İlk defa oldu bu. Çok bakımlılar. Saçlarını şekillendiriyorlar. Kendileri de çok bakımlı. Bu şehre gelene kadar bunu bu kadar açık fark etmemiştim ama bu şehirde daha çok fark ettim.
이 약 물고 연습할게.
Arkam çok güzel değil mi gün batımı? Yani gün gitmiş de. Gökyüzü çok güzel değil mi? Lensler burada, lenslerin çok ucuz olduğunu söylüyorlar. Biliyorsunuz Koreliler lens takmayı çok seviyorlar. O yüzden burada lensler çok uygunmuş. Böyle bir Kore caddesi geziyoruz. Bakalım. Başladığımız noktaya geri geldik. Gördüğünüz gibi. Çok da büyük bir yer değil açıkçası.
Birazcık hastayım açıkçası. 2 gündür de 2 saat falan uyuyorum. Gözlerim seyiriyor. Kusura bakmayın çok canlı durmuyorsa. Öyle dolaştık, bir şey yapmadık. Bir akşam geçirdik Busan'da. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Orada fiyatları çekeceğim size. Kore yemekleri yemek istemedik. Yani sevmiyoruz dediler. Biraz da acı ya, ben şu anda hastayım. Biraz şekerim de düşmüş durumda. Hani yeni bir şey denemek için değil de böyle doymak için yemem gerekiyor. Çünkü sevmezsem yiyemem. Acı da yiyemiyorum zaten. Şu an düzelebilmem için hamburger yemeye gidiyoruz. En azından fiyatları çekerim. Siz kıyaslarsınız. O şekilde yapabiliriz. Burada böyle bir sistem var. Siparişleri buralardan yazıyorsunuz ama tabii bulabilirsek bu şekilde ödemeyi yapıyorsunuz.
Şurası boş ama isterseniz. Şimdi 3 kişilik değil 4 kişilik menü 41.000 won etti. 41.000 won ne ediyor? 1300 TL ediyor 40.000 won. Değil mi? Yani 4 kişinin karnını doyurması 1300 TL yaptı şu an burada.
TL olarak
40.000 won 1300 TL. Değil.
evet, aşağı yukarı öyle bir şey denk geliyor.
Hayır, 1000 TL falan. 1300'den de az.
1000 TL falan denk geliyor ya.
Evet, 2000, çünkü 2600 TL 100 won ediyor, 100 bin won ediyor.
1000 1100. Ya sen bence TL'yi hiç çevirme çünkü çok değişken. Bu video bir sene sonra da izlendiğinde bir değeri olsun.
Evet, işte 41.000 won etti. 4 kişilik yemek.
41 bin won da 35 dolar, 33 dolar. Yani 30 doların biraz daha yukarısı. Dolara çevirmek bence daha mantıklı.
Evet, yani 4 kişi yemek. Evet, yani kişi başı o zaman 6-7 dolar olmuş oluyor.
Yok. 8 dolarlık falan çoğumuz seçtik.
8 dolar.
Bir arkadaş ekstradan bir şeyler aldı.
Tabii ekstra aldık ama yani 10.000 won'a da rahat doyarsın.
10 bin won'a gelir rahat doyarsın. Aynen öyle.
Ama 11 won da 300 liralarda bir şey ediyor. Yani şu anki kurla 10.000 won. Rahat doyarsınız yani, menü alabilirsiniz.
Aynen. Efendim afiyet olsun.
Menüleri çalışanlar getirdi. Böyle iki tepsi yapmışlar. Hamburgerleri böyle koymuşlar. Şimdi bir tane oyuncak var. Ona binecekler. Hemen gösteriyorum. Tarot mu bakıyorlar burada? Oha. Beyaz gömlekli bir tane abi var. Yani batılları bile bilimsel gibi görünüyor. Tarotçu bile böyle sanki tıp doktoru gibi giyinmiş. Aklım karıştı. Sonra bir ara gelirim bu tarotçuya. İyiyse. Öyle bir sokak. Dönüyoruz artık. Saat akşam 10 oldu. 10 olmadı. 9. Saat akşam 9 oldu. Dönüyoruz artık. Neymiş böyle? Taze meyve suyu diye. Haydi görüşürüz.